Koronaya bağlı ölüm oranı ne yazık ki üç kat artmış durumda. Aşısız hamilelerin koronaya yakalanma ihtimalinin de daha yüksek olduğu tespit edildi. Peki gebelikte aşı olmanın herhangi bir yan etkisi var mı? Hamileler bu endişelerini nasıl giderecekler? Tüm bunları konuşacağız. Kadın ve doğum hastalıkları uzmanı doktor, öğretim üyesi Sayın Emine Zeynep Yılmaz'la. Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba Güden Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, Mutlaka siz de gözlemliyorsunuz. Bir endişe taşınıyor zannediyoruz aşı olma konusunda gebelerde. E, haklı bir endişe mi? Nasıl giderilir? Ne dersiniz? Oranlar ne yönde?
Ee, maalesef kovid on dokuz ile ilgili verilerimiz her geçen gün değişiyor. Ee, birkaç ay önce aşı konusunda anne ve bebeklere dair güvenlik ile ilgili bilgilerimiz sınırlıydı. Fakat son zamanlarda varyantların da maalesef çok artmasıyla birlikte gebelerdeki, e, yoğun bakıma yatış ve gebe olmayan kişilerle karşılaştığında kovid on dokuzda ölen, ö-, ölümlerin gebelerde bir buçuk kat daha riskli olduğu görüldü. Yine aynı şekilde yoğun bakıma yatışın da aynı şekilde üç kat daha fazla olduğu görüldü. Biz aslında bir süredir ilk on iki hafta, e, korunsun gebelerimiz, Sağlık Bakanlığımızın da önerileri bu yönde. Daha sonrasında emzirme döneminde veya riskli hastalarımıza özellikle öneriyorduk. Fakat son zamanlarda yine yapılan çalışmalar doğrultusunda gebelerde, aşı olmuş gebelerde düşük, erken doğum, ölü doğum, annede tansiyon gibi risklerin artmadığı görüldü. Bu yüzden de bizim için en önemli şey yarar zarar oranı tartışmasıdır neticede. Ee, doğum sonrasında bebekle ilgili yeni doğan enfeksiyon derecesine de şu ana kadar verilerimiz kısıtlı. Fakat gebelere şu an, e, Amerika Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi öneriyor.
Evet.
Gebe kalmayı planlayan, korunmayan, gebelik döneminde olan ve emziren bütün hastalara öneriliyor şu an. İlk on iki haftada dahil olmak üzere.
Ha, onu soracaktım hocam. Yani bir e, süre e, çerçevesi var mı? Yani şu aydan sonra aşı olunmalı e, olarak altını çizmemiz gereken.
Gülden bu şekilde biz ilk üç ayda olmamasını istememizin sebebi biraz da şuydu.
Heh.
Olur da düşük alırsa hani aşıya bağlanmasın ya da biliyorsunuzdur ilk üç ay gebelerin ve bebeklerin, e, organ gelişimi açısından çok önemli ve özel bir dönem.
Evet. Evet.
Fakat tamamlanan çalışmalar bize, e, sakat doğum, ölü doğum, organ gelişimiyle ilgili herhangi bir veri göstermedi. Bu, e, verilerimiz on sekiz bin hatta otuz beş bin kişi üzerine yapılmış veriler. E, tam tersine maalesef kovid on dokuza bağlı ölümler artması sebebiyle, e, Amerika, e, dediğim gibi, e, Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi gebelerin aşı olmasını öneriyor.
E, şimdi örneğin size gelen danışanlarınız gebeler, e, mesela kaç kişi, kaç kişiden kaçı aşılı örneğin, ya da gelince hani aşı konusunda konuşurken kafalarında özellikle hangi soru işaretleri var da aşı olmaktan çekiniyorlar hocam? Bunu bir kez daha paylaşır mısınız?
Tabii ki. Şimdi, e, gebelerimizin en büyük kaygısı nedir? E, mutlaka sağ sağlıklı bir doğum yapayım.
Şöyle, tabii.
Ve, e, bu aşıyla ilgili bebeğimde bir sakatlık olur mu? Çünkü maalesef beş sene on sene sonra belki de diyeceğiz ki kovid on dokuzdan dolayı bu tür sıkıntılar oldu. Ya da bir süre sonra gebelikte grip aşısı güvenlidir ve gebelere önerilmektedir. Diyeceğiz ki her gebe mutlaka kovid aşısı güvenli olabilir. Bunu bize zamanla gösteriyor. Şimdi bu zamana kadar diyorduk ki hastalarımıza eğer riskli gruptaysanız, ki bu riskli grup öğretmenler şu an için zaten okullarımız da açıldı.
Evet.
Ee, kalabalık yerde çalışan gebeler, onun dışında yoğun bakıma yatma riski yüksek olan gebeler ki bu obezite, kalp rahatsızlığı olan, şekeri olan, sigara içen gebelerimiz için geçerliydi. Onlara özellikle vurulmalarını biz kendi istekleri doğrultusunda öneriyorduk. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığımızın da önerisi bu yöndedir. Fakat şu anki vaka sayılarımız ve, e, gebelerdeki hastalıklardan dolayı yoğun bakıma yatıştan ötürü ve şu ana kadar aşıyla ilgili gebelerde veya, e, yeni doğanlarda bir yan etki gözlenmediği için şu anda gebelere aşı olmasını ilk üç ay dahil daha rahat bir şekilde öneriyoruz.
Hocam emziren anneler için neler söylemek lazım? Aynı endişeyi taşıyorlar mı onlar da?
Evet, emzirenler için özellikle biliyorsunuz anne sütü antikor açısından çok zengin.
Evet.
E, o yüzden de emzirenlere özellikle, e, öneriyoruz. E, şöyle de bir çalışma yapılmış, yeni zaman yeni yayınlanmış bir çalışma bu. E, kovid on dokuz geçiren gebelerde, e, plasentadan antikorların geçtiği gözlenmiş. Aşı olan gebelerde de doğum sonrası gözlenmiş. Fakat tabii bu yeni doğandaki hastalığı hangi, e, aşı dozunda etkiler, ne kadar süre önce aşı olması lazım?
Hı hı.
Bununla ilgili ileride verilerimiz oluşacak. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Hastalar şunu soruyor bize Fidan Hanım.
Buyurun hocam.
E, ben aşı olayım, hastalık geçirdim, e, ya da hafif atlattım veya ağır atlattım, aşı olmam gerekiyor mu?
Hı hı.
O sırada eğer yani şu anda aktif hastalık yoksa, e, gebenin kovid on dokuz geçirmesine, geçirmemesine veya hafif veya ağır geçirmesinden bağımsız olarak gebelerin aşı olması öneriliyor.
Yani e, gebelik takviminizi ve doğal e, akışı etkileyecek endişelerini bir kenara bırakıp e, tüm aylar itibariyle gebelerin mutlaka aşı olması tavsiyesinde bulunuyorsunuz bir kez daha herhalde, değil mi hocam?
Ee, şimdi bizim tabii bu görüşlerimiz şu anki bilimsel veriler ışığındadır Gülden Hanım.
Evet, evet.
Bir süre sonra hani dediğim gibi daha gönül rahatlığıyla aşı olunabilir veya özellikle şu hafta olunmasın diyebiliriz. Şu andaki yapılmış çalışmalar doğrultusunda aşının gebeler ve yeni doğanlar üzerinde herhangi bir yan etki olmadığı görülmüş.
Yani az da az da o az da olsa yan etki görülen e, vakalar var mı peki? Bunu da sormak durumundayız.
Hı hı. Şimdi e, aşıya bağlı alerjik reaksiyonlar gelişebiliyor. Genel popülasyondan bahsediyorum. Gebelerde bu e, riskin daha çok arttığına dair bir veri yok. Bir de bazen tabii aşıya bağlı çok nadir olarak pıhtı atma gibi yan etkiler görülmüş ki bu milyonda dört kadar çok nadir. Ve bu görülen kişilerde de herhangi bir gebelik saptanmamış.
Hı hı.
Yani gebelere özel aşının şöyle bir yan etkisi var diyemeyiz. Aşının özellikle ilk üç gün içinde ateş, kırgınlık, halsizlik gibi yan etkileri olabilir. Bunlar da gebelerde aynı düzeydedir. Gebelerde daha yüksek ateş ya da daha çok kırgınlık olacak diye bir durum yok. Bu özellikle aşıdan sonrası ilk gün olabilir. İkinci, üçüncü günde gittikçe azalıyor.
Peki. Kadın ve doğum hastalıkları uzmanı Doktor Emine Zeynep Yilmaz. Hocam çok teşekkürler. Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz.
Yayınlar dilerim, sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.